Adam girdi. İbo arkana adam girdi.
Arkadan kaçan var şuralarda.
Evet <laughs> evet evet evet.
Nerede adam? Aa şurada silah var, silah, silah.
Aldım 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 aldım.
Şuraya kaçtı, şuraya kaçtı biri.
Nerede?
Neyse S K S buldum.
İçeride tarafa. Kulübeden bir şey bulmuş olabilir, silah bulmuş olabilir. Kulübeden.
Bulmuş.
Kulübe.
Helal.
<laughs> Ne oldu lan?
Gel.
Hayret lan, hiçbirimiz ölmedik. Lan hala mı var?
Bu ne?
Lan,
Bot. Oğlum adam eve koşuyordu. Adam sandım.
lan kask da varmış, ben heyecandan kaskı falan almadım.
Adamda ne silah vardı?
Ta.
Vallahi ben uzağa bakıyorum neredeyim.
T. To. İbo orayı sen yükseldin de. Infom var mı kardeşim?
Aha. Yok.
Şu adama denesem noklar mı?
Kanka benim çantam yokmuş, bir şey alamıyorum.
üç x'im var, deneyeyim mi lan adama?
Kaçta?
İbo burada bir çanta var lan.
Oy!
Nerede düşürdün? Nerede düşürdün?
East, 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 tam east.
Kaç?
Oo şehir şey geldi.
Aa!
Ne geldi?
Arkam geldi, arkam geldi.
İşte Allah'tan görmedim.
Alo, duydunuz mu?
Duydum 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 duydum.
Gördüm.
Can basıyorum.
Eee beş
Ee, ben burada leş gibi kaldım.
Ben Murat'a gidiyorum.
Kanka burada adamlar var.
Kardeşim yanında. Ölecek sandım. Tamam yok. İçinde mi Cemile'nin?
Aha.
Sana doğru koşan var arkaya.
Aa!
Kanka iki kişi şey vurdum canım.
İbo benim
Bir nak kayada. Birisinin evini oraya smokluyor. Kaldırtmadım. Gazda kalacaklar.
Senin arkana geçiyor.
Gel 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 gel.
Geçtim. Kitin var mı?
İki tane var.
<laughs> Bir tane sana sana.
Phase dört. İbo çok seri koşman lazım.
Çabuk at ama.
Ha geldi.
Bir tane at. Ver. Tamam.
Süper.
Ya Allah! Kardeşim reload'ı biraz daha uzun. Hiç eksilmedi biliyor musun?
Aynen ya, sekizde falan.
Abi sıkıyor. Bot mu sıkıyor amına koyayım?
Heh. T M'ler en az üç kişi ha. üç tane farklı T M.
Buraya vermiş çıktı lan. Görüyor musun adam?
Şu duvarda smoke var.
Bir tane adam gördüm. Şeyde.
Bunlara oyun, oyun kurmaları lazım.
İçerideyim.
Bu sendeyiz.
Bu Nerede?
Bir knock var.
Neyse öldür orada. Smoke.
Yeşilde. Çocuk öldü.
Biri de gazı.
Bir de gaza düştü. iki iki. Yeşilin arkasında bir kişi var. Gaza düşeni kaldırıyor olabilir mi?
O direkt öldü. beş dört oldu. Kalan. Bence Huawei'deler.
Şu evde mi ya? Şu evde mi acaba?
Yeşilde, yeşilde, yeşilde.
Gir lan oraya. Girdim lan. Canım az.
Arkasında.
Kanka ben öleceğim. Gerisi sende.
Yok yok yok.
Canım basacağım.
Çocuk solda, çocuğu görüyorum. Yat aşağı.
Sonunda.
Bu kadar abi. Markımdalar.
Evin arasına mı girdi o?
Yok yok yok. Duvarından gözükmüyor. Şuradan bakarsak görürüz.
Çitlerde çitlerde. Orada adam var mı sen?
Evet, bir tane knock aldım.
Cemile de fightladı onunla ya. Ha siktir. Burada. Koşan görmüyor. Biri koştu.
Sana mı deniyor?
Bir daha nak orada. İki nak var orada. O kapıyı kapattı ya.
Pushluyorum o zaman.
Bir daha koşuyor. Hepsi öldü.
Çatı var, çatı var.
Ya hala var.
Uzak çatı var.
Tamam.
Body yedi.
Çok
Öldü. Hayırdır lan sana? Kekorito.
temiz bir şey yap lan. Tam tepedeydi.
O eleman var.
O baktığınız şeyin arkasında. Yükselti. Molotof attığınız dünya. Ben öldüm.
Nerede bu?
Sadece bu şeyin ön...
Burada önünde biri var.
Heh. Söyleyemedim ruhun önü. Bunlar ayrı olabilir ya.
Evet.
Aynen.
Ben cam basıyorum.
Şu an senin yanında değilim. Aynen aynen.
Abi bana bir tane.
Ah siktir. Ah be, zamanlama var ya.
Karak.
Son mıymış lan?
Ha.
Zamanlama gördüm orada. <laughs> Geçemedim silah.
Var ya İbo'ya geçeyim dedim. Adamı gördüm direkt. <laughs>
<laughs> Ben